Milletvekili Mahmut Özdemir'den Türk firmasına ziyaret. Murat Ali Blach, Duisburg. Almanya'da seçimlere az bir süre kaldı. Seçmenler 23 Şubat 2025'te erken genel seçimler için sandığa gidecekler. Siyasi partiler de bu süreç içinde seçmenlerin oylarını alabilmek için çeşitli aktiviteler düzenliyor, programlarını ve vaatlerini anlatıyorlar. Bu çerçevede özellikle milletvekili adayları sıkı bir çalışma içerisindeler. Sosyal Demokrat Parti'nin mevcut ve tekrar aday olan Türkiye kökenli milletvekili Mahmut Özdemir bu milletvekillerinden biri. Özdemir, Kuzey Ren Vestfalya eyaleti Duisburg kentinde seçim çalışmaları kapsamında uluslararası meyve ve sebze ticareti yapan Türk firması disFruta GmbH'yı beraberindeki heyetle birlikte ziyaret etti. Heyette SPD OV Homberg Ruhrort Halkla İlişkiler Yetkilisi Vasif Özay ve danışmanı yer aldı. Ziyaret edilen firmanın işletmecisi Ersan Yıldızak ve bilgi işlem yazılım ile sosyal iletişim danışmanlığını yürüten Pikotek.de Softwareentwicklung'u temsilen Lokman Aksoy, Özdemir'i sıcak bir şekilde karşıladılar. Milletvekili Özdemir burada yaptığı söyleşide 23 Şubat 2025 tarihinde Almanya'da yapılacak genel seçimler öncesinde seçmenleri sandığa davet etti. Özdemir seçimlerin önemine vurgu yaparak demokratik haklarımızı kullanmak ve geleceğimizi şekillendirmek için oy kullanmak büyük bir sorumluluktur dedi. Ziyaret sırasında Özdemir ve Yıldızak, Türk toplumunun Almanya'daki rolü ve katkıları üzerine de sohbet ettiler.
İş insanı. Hep vergi verdi bu ülkede. Hep vergi verdi.
Özdemir, Türk firmalarının Almanya ekonomisine olan katkılarının altını çizerek bu tür ziyaretlerin toplumlar arası bağları güçlendirdiğini belirtti. Söyleşiye katılan işletme sahibi Yıldız Akın, işletmede görev yapan oğulları ile de sohbet eden Özdemir, özellikle gençlerin seçimde sandığa gitmelerinin önemini anlattı. Bu sırada Özdemir'e neden SPD'ye oy vermeliyim sorulunca, SPD Almanya'da özellikle biz Türkleri ilgilendiren vatandaşlık yasası için 20 yıldır savaşıyor. 1998'de çıkan yasa bize göre yanlıştı. 1960 yılında buraya gelen bir Türk, SPD'nin vatandaşlık yasası olmasaydı halen daha vatandaş olamayacaktı. Burada doğup büyüyen bir Türk çocuğuna neden soruyorsun? Kendini Türk mü Alman mı hissediyorsun? Çocuk neden 18 yaşına geldiğinde seçim yapmak zorunda kalsın? Bunu sağlıklı görmüyorum. Bırak kendisi karar versin veya iki vatandaşlığı da kullansın dedi ve işte SPD bunu sağladı diyerek soruyu cevapladı.
İkincisi 20 senedir vatandaşlık yasasına savaşıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? 1998'de şura yaptı. Ne oldu o zaman? Optionspflicht. Burada yaşayan gençlerimize yok karar vereceksin. Türk müsün, Alman mısın?
Evet.
Ne rezillik yani. Bence büyük bir rezillik. SPD bizim haklarımızı savunuyor. SPD bize yasa olarak vatandaşlıkta yani 50-60'larda buraya gelen sizin rahmetli babanız Yani gelmiş şimdi
Doğru. Valla 60, 61, 60 yılında gelmiş benim babam.
SPD'nin yasasına olmasa hala da yabancılar polisine gidecek, yabancılar dairesine gidecek. Burada belki burada doğmuş büyümüş genç bir çocuktan hayatın boyunca ödeyemeyeceği vergiyi ödemiş bir iş adamı oy sahibi değil, vatandaşlık sahibi değil. Geldi burada büyüdü, burada doğdu ama Türk vatandaşı.
Burada doğdu. Alman. Yok, bizimkiler direkt Alman.
Türk vatandaşı olarak doğdu ama önce. Değil mi?
Önce Türk tabii.
Türk vatandaşı olarak doğdu. Ne demek yani? Ya sen buraya...
Ondan sonra dedi ki Alman mı olmak istiyorsun, <laughs> Türk mü olmak istiyorsun?
Ne? Ne?
O soru geldi. Onlar da 18 yaşında Alman oldular mesela.
Neden Ben de bunu sağlıklı görmüyorum yani. Sen burada doğup büyüyen Türk vatandaş çocuğundan sen neden soruyorsun kendini Alman mı hissediyorsun, Türk mü hissediyorsun diye.
İyi değil mi?
Kendisi karar versin veya iki vatandaşlığı da cebine koysun. Benim bununla hiçbir problemim yok.
Söyleşiden sonra firmayı gezen Özdemir, Yıldızak'tan işletme hakkında detaylı bilgi aldı.
Türkei ağırlıklı. Biraz da nebenbei Spanien yapıyoruz. Yani Spanien de adli. Yani 70 zu 70 zu, sag ich mal, 30.
Elmalarda da Fremdgehen yapmış.
%70 Türkei. Biz kendi vatanımız.
Buralar görüyor.
Yani hep
Milletvekili Mahmut Özdemir ziyareti tamamlayıp işletmeden ayrılırken işletme sahibi Ersan Yıldızak ve çocukları vekili uğurlamak için dışarıya kadar kendisine eşlik ettiler. Dışarıda Mahmut Özdemir'e ayrılmadan önce mikrofonlarımız aracılığıyla seçmenlere ve takipçilerimize bir mesaj verir misiniz diye sorduk.
23 Şubat Duisburg'da bütün oylarınızı sandıkta SPD'ye bekliyoruz. Bärbel Bas, Mahmut Özdemir, Direktstimme in Duisburg. Direkt oylarınızı, milletvekillerinizi iyi tanıyın. Her zaman konuşabilin. 23 Şubat sizin oylarınızı bekliyoruz.
Dedi ve her şey için teşekkür ederek işletmeden ayrıldı.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.